Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Lay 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 lay. Lay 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 la. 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 Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufuklara. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufuklara. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Atatürk çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Atatürk çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.